Haber Defteri'ne hoş geldiniz sevgili izleyicilerimiz. Ben Melis Yalçın. Bugünkü konuğum onkoloji uzmanı Şaban Seçmeler hocam bizlerle. Kendisinde, kendisiyle beraber kanser üzerine konuşacağız. Hocam hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk, sağ olun. Siz de hoş geldiniz.
Hocam teşekkür ederim. Hocam öncelikle kanser nedir e, ve kanser nasıl ortaya çıkıyor sizden öğrenmek isterim.
Kanser aslında vücudumuzdaki isyankar hücrelerin e, kontrolsüz çoğalmasıyla bir kitle oluşturması diye tanımlayabiliriz. Normalde kanserli hücreler sağlıklı vücutta da oluşuyor. Sağlıklı vücutta savunma mekanizmasıyla birlikte o kanserli hücreler yok ediliyor.
Hı hı.
Bu terazideki denge kanserli hücreler tarafına kaymaya başlayınca bir süre sonra kontrolsüz çoğalmayla birlikte vücuttaki tuttuğu organa göre bir kitle şeklinde ya da kan tablosu şeklinde karşımıza çıkabilir.
Evet. Peki hocam kanserin vücutta her zaman bir belirtisi var mıdır? Yani ya da kişiden kişiye.
Tuttuğu organa göre değişir, kişiye, kişiden kişiye göre değişir. Bazıları çok sinsi hareket eder, son dönemde bile şikayet oluşturmayabilir. Bazıları ilk dönemde bile şikayet oluşturabilir. Örneğin kemiği tutan bir kanser türü kemikte ağrı yapabilir. Ya da işte sinir uçlarına yakın bir kanser türü sinir uçlarında ağrı yaparak sinir uçlarına zarar vererek ağrıya sebep olabilir. Ya da yüzeye yakın bir yerdeki bir kanser türü şişlikle, ele gelen bezeyle hastanın bize başvurmasına sebep olabilir.
Hocam kanser hastalığı sizce son zamanlarda çok mu yaygınlaştı ya da yeni iletişim teknolojilerinin ve dijitalleşmenin gelişmesiyle beraber biz mi daha böyle yeni bir hastalık olduğunu duyuyoruz? Ya da bizim ülkemizde mi çok yaygın, tam bilemedim ama onu sizden bir öğrenmek isterim.
Aslında dünyanın her tarafında daha fazla tanı yöntemleriyle birlikte ve beslenme tarzının da çevresel faktörlerin de kansere itmesi sebebiyle kanser daha da artmaya başladı. Aşağı yukarı bütün kanser türleri önceki yıllara göre daha da fazla artmaya başladı. Bunun ikisinin de payı var, yani hem çevresel faktörlerin, beslenme tarzının, genetik faktörlerin hem de beraberinde yeni gelişen tanı yöntemleriyle birlikte henüz daha ileri aşamalara ulaşmadan da erken tanıyla birlikte kanser tanısının da daha fazla arttığını görebilmekteyiz.
Yani hepsi birbirini tetikliyor diyebiliriz, değil mi hocam?
Aynen öyle.
Hocam peki en çok hangi yaş e, risk grup risk e, altında? E, hani kanseri yenmenin yaşla bir ilişkisi var mıdır acaba? Ya da türle mi alakalı acaba?
Kanserin türüyle daha fazla alakalı tabii. Genelde ortalama yaş olarak kırk ila altmış yaş arasındaki bantta daha fazla kanser türlerini görüyoruz. Ee, Tabii yaşa göre değişiyor bu. Mesela yirmi ile kırk arasında farklı türleri görürken kırk ile altmış arasında farklı türleri, altmış ile seksen ve sonrasında farklı türleri görebiliyoruz. Mesela bazı kanser türleri direkt yaşla ilişkili. Yani hastanın bir yüz yılları, yüz on yılları görebileceğini düşünürsek erkeklerin çok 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 büyük bir kısmı prostat kanserine yakalanacak. Yine aynı şekilde kadınlarda hayatının bir döneminde sekiz kadından biri meme kanserine yakalanacak. Ömür süresi uzadıkça bu çevresel maruziyetlerle birlikte kanser tanısı da ileriki yaşlarda da konmaya devam edecek. Öyle düşünüyoruz.
Çocuk, hani çocuk olanlarda daha hızlı atlatır gibi bir şey var. O doğru mu acaba?
Şöyle, çocukluk çağı kanserleri yetişkin çağı kanserlerinden tamamıyla farklı. Genelde eğer tedavi edilmezse çok agresif, hastanın kaybına sebep oluyor ama tedavilerle birlikte yanıt alınma oranları yetişkine göre daha fazla diyebilirim.
Hı hı. En riskli kanser türü hangisidir hocam?
En riskli kanser türü aslında kanser türünden kanser türüne değişir ama e, önemli olan bizim için evresi daha önemli. Yani kanser türü tabii ki önemli. Mide kanseri gibi, pankreas kanseri gibi, akciğer kanseri gibi agresif kanserlerle de karşılaşıyoruz.
Hı hı.
Ama evre birde yakaladığında, evre ikide yakaladığında, erken evre yakaladığında kanser türlerinden bağımsız hastanın tamamıyla hastalığını atlatma imkanı çok çok yüksek oluyor. Bundan yani hangisinin agresif olduğunu vurgulamaktan daha çok erken tanıyı vurgulamamız bizim için çok daha mantıklı, halk için de çok daha mantıklı.
Hı hı. Tıpta bir sloganımız var ya hocam, erken teşhis hayat kurtarır.
Kesinlikle.
Bunun türle bir ilgisi olabilir mi kanser türleriyle? Yani hani şu kanser türünde erken teşhis gerçekten çok önemlidir dediğiniz.
Bütün kanser türlerinde erken teşhis çok çok önemli.
Hepsi için geçerli.
Ama sıklığına göre biz sık olan kanser türlerinde hem Dünya Sağlık Örgütü hem de ülkemizde taramaları öneriyoruz. Örneğin meme kanseri kadınlarda en sık görülen kanser türü olduğu için meme kanserinde taramalar var. Kolon kanseri erkek ve kadınlarda en sık görülen kanser türlerinden biri olduğu için kolon kanserinde var.
Hı hı.
Ee, akciğer kanserinde ülkemiz şartlarında yok ama genel itibariyle taramalar öneriliyor. Serviks kanseri genç kadınlarda çok gözüken bir kanser türü. Serviks kanserinde taramalar var yine. Yine prostat kanserinde de tarama yöntemleri var. Bunların hepsi aslında hastalığı erken yakalayıp tamamıyla erken atlatma adına yöntemler.
Evet. Şimdi diyelim ki hocam hiç kansere yakalanmadık. Ee, böyle bir belirti de yok ama hayatımız devam ediyor. Sonuçta ileriki günlerde bizi ne bekliyor bilemeyiz. Zaten yediğimiz içtiğimiz her şey de hormon. Ee, hani kanserden korunmak ve yakalanmamak için yapmamız gereken üç önemli anahtar ne olabilir?
En önemli kanserojen sigara. Sigara faktörünü ortadan kaldırdığımızda aslında birçok kanser faktörünü de ortadan kaldırmış oluyoruz. Örneğin en sık görülen mesane kanseri, yani mesane kanserinin en sık görülen türü, yanlış anlaşılmasın, mesane kanseri beşinci altıncı sırada sık gözüküyor.
Hı hı.
Mesane kanserinin en sık görülen türü tamamıyla sigara ilişkili. Yine e, sık görülen akciğer kanseri türlerinden küçük hücreli akciğer ve skuamöz hücreli akciğer kanseri direkt sigara ilişkili.
Hı hı.
Yani biz tanıyı gördüğümüzde hastaya kaç paket sigara içtin günde diye sorarız. Hani sigara içtin miden ziyade kaç paket sigara içtin diye sorarız.
Hı hı. Yani bir paketi de beş paket fark etmez değil mi hocam? Her şekilde vücuda zarar veriyor.
Şöyle, vücuda kesinlikle zararlı. Tabii daha fazla içenin riski daha fazla ama bir tanenin bile vücuda zararı var.
Hı hı. Bunu da buradan duyurmuş olalım. Çünkü hala sigaranın ne kadar zararlı olduğu bilinmiyor maalesef. O konuda tartışma yaratan konular açılıyor. Çok teşekkür ediyorum hocam verdiğiniz bilgiler için. Onkoloji uzmanı Şaban Seçmeler'le beraber ilk bölümü tamamladık. Kanser üzerine konuştuk. İkinci bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.